Yeni bir gün ve yepyeni bir Beyza Hanımlı Free Fire videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Don't blink. The show's about to begin.
Sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim.
Don't blink. The show's about to begin.
Hepinize kalplerimi gönderiyorum ve on dört Şubat özelinde ilk videomuzu sizlerle paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Bu videomu beğenerek bana destek olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum canlarım. Bugün on dört Şubat özelinde gelecek olan ön ödülleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakalım neler geliyor efendim. Özel bir event. Valentine's Day. Var mı sevgilileriniz? Yorumlara yazın bakalım. Ee, var mı aldığınız hediyeler? Neler aldınız? Kimler kimleri düşünüp neler yaptı? Yazıverin bakalım arkadaşlar. Umarım keyif aldığınız çok güzel bir video olur. Şimdiden dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, direkt e, hemen geçiyorum. Efendim on üç Şubat itibariyle Free Fire'da olacak haberini aldık. üç ayrı yeni eşya gelecek. Bakınız erkek kostümümüz Yaldızlı Aşk Paketi. Bence güzel bir kostüm. Ee, saçı falan hoş. Şöyle bakın. Tatlı bir kostüm. Şeye de çok yakışmış. Şu oğlanın adı neydi? Şunun. Bir şeydi bunun adı, unuttum. Neyse. Bir adet Glock on sekiz Kızıl Aşk desenimiz var. İsabet şarjörü artırırken hareket hızını düşürüyor desenimiz. Böyle bir desen gelecek. Bu da görmüş olduğunuz gibi güllü müllü. Kanayan güller. <laughs> Sene iki bin sekiz falan. <gasps> Böyle çok tatlı bir kız kıyafeti var. Kızıl Aşk paketi, saçına bayıldım. İnanılmaz iyi arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bunları alıyoruz. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun Beyza Hanım envanterine ve dolabına. Giydirelim bir bakalım. Altı mesela melek pantolonlarıyla falan güzel olur. Kırmızı melekle falan altını giyebilirsiniz. Evet. Kıyafetimizin genel görünümü bu şekilde. Bence gayet güzel bir erkek kostümü gelecek. E, silah için aynı şeyi söylemeyeceğim. İlle şart değil ama erkek kostümü gerçekten güzel. Kız bacikoyu alalım. Bacikomuza da. Heh, burada. Aman ya Rabbi, niye böyle kedi gibiyiz biz şu an? Ay, saçın tatlılığına peki. Ya Rabbim ne kadar güzel. Dur. Heh, burada. Altımızı da şey yapalım. Heh. Ya çok tatlı. Ben tatlısal bir şeyler getirecek Garena Bey. Bu da ayakkabısı da, ayakkabısını giymeyelim. Ben hemen bir kombin yapayım. Kız karakter kostümümüz de bu şekilde canlarım. Erkek de çok güzel, kız da çok güzel. Kızın saçına bayıldım. Bununla bir maç gireceğiz. Yine B Ç dereceli girelim. Artık kahraman olmam gerekiyor. Elmas üçte miyim, dörtte miyim? Neyim bilmiyorum. Kasmaya çalışıyorum. Kendi çapımda da vakit buldukça. Ee, evet, bunları bir hemen kombinleyip geliyorum. Düzgünce şöyle giyelim. Elimize kolumuza bir şeyler takalım. Hadi bakalım. Maçta görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve e, destek olmayı unutmayınız canımlar. Şu shorts hediyeleşmesini de yapacağım. <laughs> Hala çekemedim. E, çocuğun hediyesini atamadım. Onu da yapacağız, haberiniz olsun. Geçelim. İyi seyirler efendim. Evet, henüz kimsede olmayan Sevgililer Günü e, kombinimiz ile maçımızı başlattım. Ah, yine
كم prime الحساب المعي؟
yine özellik değişti. Neyse. Karakterin saçına bayıldım. Hani elbise ille şart değil ama saçına bayıldım. Erkeğin saçı ve üst kostümü gerçekten çok güzel arkadaşlar.
حلو منيح لك.
Bunlar sağdan mı geliyor?
Ay hayır.
First blood.
Manyağa bak. Edepsiz. Kime sıkıyorsun sen ya? Arkacıya bak hele.
من ورا الحيط يا الله كيف.
Hemen bir kit basacağım. Pompalı ve tırpanım ile geliyorum. Ay hayır hayır hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl çorama?
Double kill.
Okey.
كثيرة.
Arabike bak Arabike. Ay hayır. Çık bir sık çık bir sık. Yukarı çıktı. Bombam gitmiyor değil mi?
مستحيل مستحيل في في شيء.
Gitmiyor bombam. Allah kahretsin. Kız düşürsene arkandakini de.
First blood.
Hoba. Yakala bakayım. Alex şu. Orada iki kişi var. İneceksiniz ha. Oh my god. Hayır. Gelin ayol. I thank you ya. Thank you. Cansınız. E, Deagle'ı bizi nana etti ama nasıl da güzel headshot vurduk gördünüz mü? Efsaneydik. İçeri girdi o.
First blood.
Oba! Akıllara zarar Beyza Hanım. Çok güzel headshot atar.
حظه هذا هذا بالحظ أنا برأيي.
Double kill.
Of ne oluyor be? Çok hızlı bitiriyorlar ha. Normalde istesem bu kadar hızlı maç çıkarmazlar. Bende de var. Hey.
領域展
Ay hayır ya. Yan... Ay ben bu şeyini hiç sevmiyorum ya.
無料空所。
Gel gel. <laughs> Kendine iyi bak.
First blood.
Öldürdüler mi diğerlerini? Ne yaptılar? üç sıfır. Heh. Ben anlayamadım da arkadaşlar o yüzden. Aa. Beleşten kill konduk yemin ederim.
Triple kill.
Of, üçte üç yaparım, aklınızı alırım. <laughs> Ay uzun zamandır istediğim bir maçtı bu ya. dört sıfır direkt yani gerçekten mükemmel. Hemen ikinci maçımıza geçelim ama önce M V P ekranlarında bir Beyza Hanım'ı bir izleyelim.
領域展開。福間水。
Evet canlarım.
Çok da havalı olduk ha. Kostümü çok beğendim. sekiz kille gerçekten güzel bir iş yaptık. Hemen bir ikinci maç daha girelim. Ee, tekrar oyna diyelim. Sizler de maçımız başlarken bu Sevgililer Günü e, etkinlikleri için ve yeni gelecek bütün diğer etkinlikler için hemen elmaslarınızı açıklamadaki linkten indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'de global anlamda e, MENA serverı, Endonezya serverı, Türkiye serverında E P I M bölümünden direkt yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Açıklamada kayıt linkimiz mevcut efendim. Çekilişlere katılarak da şansınızı deneyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Açıklamadaki linkten detaylı bir şekilde sitemize göz atabiliyorsunuz. Şimdi Deagle'la, ay Deagle diyorum. Şu elimdeki lanet silahı aldım da. <laughs> Bakalım kafa atabilecek miyiz? Kız çık, orada beklemek değil ha.
First blood.
Hadi bir tane daha şunu yakala. Bak bu böyle yanlış yerlere gidiyor ha. Ay hayır. Hayır ya. Bizimkiler aldı bu sefer, güzel. Kız dikkat et kız. Eyvah.
First blood.
Aferin. Oba. Zilli baciko. Oh my god ya.
Double kill.
Ay oh. Seni Allah bildiği gibi yapsın. Sesini hiç duymadım ki bunun. Arkalanacağımızı da biliyordum aslında da. Neyse. Neyse, bazı roundlarda böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Hoba. Çabuk tamamlan. Kaldırma ya. Hop.
First blood.
Hadi bakayım. Ben öyle kilimi alırım. İki orada var. Bak bu edepsize ben şimdi çarpacağım ama ha. Bomba yok mu ya? Yokmuş.
Double kill.
Bitti mi? Evet bitti. Bak bu, bu roundda da kill alamıyoruz ha. Ay hayır. Sen hani Allah aşkına ne ara geçtin oraya ya? Tövbe tövbe. Hop o düştü. Ay tamamlayamıyoruz.
First blood.
Kız zilli.
Yardım! Düşman görüldü.
Yakala bombayı. Benim bomba atışlar şaka mı ya? Nerede bunlar?
Ölmeyeyim, hayır. Hadi. Hoppa, işte bu. Böyle güzel şovlar yaparım ki ay neye uğradığınızı şaşırırsınız ha. Üf, çok iyi. Panikledik her zamanki gibi ama aldık arkadaşlar, gayet güzel. Oradan mesela niye sıkıyorsunuz ki? Yat bakayım. Hayır. Help me. Bak gelip beni kaldırın lütfen. Ay thank you ya. Gerçekten Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Vur onu. Heh, süpersin.
First blood.
Hadi bakayım.
Double kill.
Nasıl şovlar, nasıl şovlar. Güzeldi. Kıyıcı bir maçtı. Kıyıcı bir maçtı efendim. Yine M V P ekranlarındayız. Gayet güzel bir iş çıkardık. Kombinlerin hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Bayağı iyi. Burada da altı kill aldık. Güzel. Hiç yoktan iyidir. <laughs> Evet. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur canımlar. İki maçlık uzun bir e, seri olsun istedim bu sefer. Ee, inşallah eğlenmişsinizdir. Bu yeni gelecek kostümleri on üç Şubat tarihinde sizler de alabilirsiniz. Açıklamadaki linkten hesap nokta com nokta tr'den elmaslarınızı güvenli bir şekilde yükleyip hazırlayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Kanala da abone olun. Görüşürüz efendim.